Aynısını bir daha yapacağız.
Tamam.
Navi. Kanun da var, çok iyi. Hadi.
Timeout aldılar.
Alacaklar tabi. Alacaklar tabi. Son bayları bile.
Haydi haydi.
Bunu alırsak bitiyorlar.
Go go go. Koşayım.
Var. Var var var.
Aa var. Heaven atladı, öldü.
Öldü. 2 one more.
Yakın öldü.
Görüm.
Görüm.
Evet.
Bekliyorum beyler.
Tam üstümüze flash attım.
Çıkıyor.
Jungle bir can.
Cave, cave.
Öldü. Şey herhalde.
Cave son adam kör. Cave'de.
Cave'de cave'de.
Molim var.
Cave,
Direkt A koşuyor.
Yürü yürü yürü.
cave half HP, cave bir can, cave bir can.
Ha, direkt A yürü.
Şuraya bakıyorum.
Ben bakıyorum redden.
Fikret ölme ya.
Ha, kill vermeyelim.
Çekte çekte Heaven'da, Heaven'da.
Saldım, fight atmıyor.
Ses geldi Donut. Kontağıma çıkabilirsin.
Nice.
Nice.
Helal, bravo.
Bravo Selman.
Nice oğlum. Bravo beyler.
Eyvallah. Hadi beyler, let's go.
Flash at.
Vuracağım onu.
Volim var ona late.
Smoke geldi.
Vuracağım onu.
Voley atayım mı?
Beyler.
Göremiyorum Görkem ben.
Öldü.
Nice.
AP öldü.
Nice.
Cave'e dikkat et. Cave'e dikkat et.
Cave aldım, cave aldım.
Tamam, bir de kontak çıkıyorum.
Donut vardı.
Donut yürür, Donut yürür, Donut yürür.
Bakıyorum ben.
Red at. Red atacağım beyler size.
At.
Kabideyim Görkem. E rampa
Red attım.
Bir tane cave var.
flash aldı.
Red'e pikliyorum şu an timingle. Pikledim.
3, 2, 1.
Görmedim.
Donut var beyler. Bu yapabilirler.
My bad. Cave'de biri.
Gel gidelim.
Buna dikkat edin gelirken.
Util'iniz var. Full B exec giriş
Ben yapacağım
Alıyorum.
yapabilirsiniz.
rampaya gelip. Pikledim oraya.
Dedim.
Cave'i...
Rampa boost.
Nice. Bir tane daha.
Nice.
Dedim en slash attım.
Hızlandırıyorum.
Tamam yürü yürü.
At.
Attım. Bu.
Short'a smoke attım.
Bravo oğlum.
Nice.
Nice, bravo Enes.
CT deyip yaktım.
Aferin.
Long'u alacağım. Long geldi biri.
Molly.
Long.
Ben neyim tamam.
Long.
Bekledim.
Beraber.
Öldü.
Nice.
Nice oğlum.
2v1 2v1.
Smoke çıkar.
Hakan short'a bir smoke daha attım. Arkama bakıyorum.
Nade var. Beraber oynayabilirsiniz.
Kanka benim kontağımı full oynayabilirsin şu anda.
Ev gelebilir ama.
Yes. Biraz arkama.
Nice.
Bravo.
Nice.
Bravo beyler.
Bravo lan size.
Çok iyi.
Bravo.
Helal oldum Enes. Aferin sana.
Atacağım ben red şu an. Mid retake gibi göstereceğim hatta.
Bıraktım.
Bekle Görkem, Görkem bekle.
Ütüle gidiyorum. Atıyorum direkt.
Evet.
Adam cave
Bekliyorum.
Açılıyor, öldü.
agresif oynuyor.
Öldü.
Sola dikkat.
Sol öldü. Gel ikisi öldü gel.
Attım flash.
Flash attım beyler.
Yukarıdan. Smoke'lar attım zaten.
Ya ben oynayacaklarını
Görkem
Side galiba.
sanmıyorum.
bombayı kur. Görkem bombayı kur.
Evet.
Yakıyorum CT'yi arka.
Donut gel. Basacak.
Donut City, Donut City, Donut City.
Helal, acele etme sadece. Kaos sürüklemeyin.
Smoke var arkanda.
Late donut.
Aha.
BT smoke attım beyler. Bekleyin.
Sakin.
Selman Donut at sen de.
Mid'e yürüyorum Donut'a.
Attım smoke.
Vuracağım beyler.
Aha.
Kurmana gerek yok. Bekle biraz daha.
Geri donut.
Fake verdim o zaman.
Temple yakın öldü.
Donut City, Donut City.
Donut ve M4.
Sakin. Aha. Evet.
Donut half HP. Smoke'un içinde.
Smoke'tan sonra Donut'a bakacağım.
CT'ye yürüdüm.
<laughs> Smoke'un içinde half HP adam.
2 2 donut, 2 donut.
İki Donut, iki Donut, iki Donut.
Giden Koştum B'ye kanka o zaman.
Bakıyorum Donut'a.
Beni de duyuyor şu anda.
Vurdu beni.
Koş koş.
Koş Hakan koş. Şu an bakman lazım Enes.
Şu an geçer. Geçen görmedim.
Rampayı aldım kanka. Tamam rampayı aldım.
2 donut ses ses ses.
Tamam.
Heaven koşuyor diye duydum kanka. Biri red geliyor.
Gel diyor.
Hitler
Ses ses.
Heaven'daydı.
Half olması lazım.
Hiti yok.
Nice.
Nice.
Nice!
Nice.
Bravo.
Bravo Hakan sana.
Helal lan çok.
Beyler. Sana. Hop.
Koşan yok. Jungle'a molly attım.
Jungle yakabilirim. Nice.
Adam Heaven'ı yaktı galiba. Biz mi yaktı?
Ben yaktım ben.
Bir şey yok. Donut'un önünde smoke var. Flash aldı.
Bir tane rampa yakın.
Donut geri kaçıyor.
Öldü.
Nice oğlum.
Hakan yürüyorum.
Yürü kanka.
Ben red'e yürüyeceğim.
Heaven olur mu?
Beyler ben bombaya gittim.
Flash attı.
Bir de flash aldı.
Eyvallah dedi.
Cave bakıyor.
Kanka ses.
Evden pikliyorum.
Ölmesin red diyeyim.
Sana tabi smoke
B tarafına döndüm.
Flash attım cave'e.
attım kanka.
A push'a dikkat et şu an.
Kanka A giriyorum ben CT'den.
A.
Cave içi beyler hala nice.
AP öldü.
A öldü tek adam tek CT.
A boş tek.
CT'de adam.
Tek CT adam.
Tek adam.
TK var şu an CT'de.
Tek CT'de adam. Şu an side'e geçti Hakan.
Okey.
Ses versene kanka. Dur dur.
Cave arkası öldü bir.
Bekle.
Temple'da adam.
Molly
Safe info.
Gel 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 gel.
atabilirsin ya.
Molly at gel.
Molly var Temple'a.
CT'de adam.
CT'ye bakıyorum.
CT'ye flash attım.
Çıkamaz gel.
Vuruyorum Donut'a. Donut'tan Broki'yi alacağım, tamam mı?
Donut boş.
Neydiniz var?
Ben de Donut'a geçtim.
Öldü bir.
Biraz CT geliyor ya da Temple.
Tamam.
CT ya da Temple.
Side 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 side.
Bakıyorum.
Jump atıyorum.
Arkasındayım ben.
AP alıp sevdiler.
Enes vuracak birazdan. Nice oğlum.
Bravo.
Bravo beyler.
Nice, bravo. Çok iyi.
Bravo beyler. Bir tane daha alalım.
Bravo Tuna. İyi space take.
Güzel CT'de bitireceğiz sonra kalkıyoruz.
Temple.
Tamam.
Şurada oynayabilirsin direkt.
At.
Alacağım ben.
Attım baksa. Boom. Molly geldi jungle'a kanka.
Elbow iki tane var.
Kanka red geçene bakıyorum. İnce bakacağım soldan.
Ah, böyle gölge gösterdi.
Nice. Bomba. Nice oğlum.
Öldü.
One more.
Geldim oğlum geldim geldim.
Geliyorum. Bir tane mid olabilir.
Altındayım.
Ölme.
Yatıyorum hala.
Mid görmedim.
Donut.
Geliyorum.
Donut galiba.
Donut duydun evet.
Geldim.
Öldü.
Sana piklemiyorum.
Nice. Donut olması lazım.
Duymadım. Görmedim. Tanıt. Arkama bakıyorum red'e.
Ben de AM'ne bakıyorum şu an. Flash.
Bravo.
Nice.
Nice oğlum.
Nice lan, bravo Enes, bravo
Helal.
Nice lan Enes.
kardeşim.
Helal Enes Gol.
Aferin, çok önemli round.
Oğlum camı açmaya gittim.
Nice lan nice.
Round'u böyle sesler duyuyordum.
Enes abi.
Hayır hayır.
3 saniyelik time. Pikliyorum. Pikledim. Sağ ilerleyeceğim.
Donut'a dikkat et Selman.
Yok.
Okey.
Dibe bakıyorum kanka.
Rampa basıyordu bir tane.
Pikliyorum Hakan.
Amin. Amin var bir tane.
Flash attım üstüne.
Bir tane de Donut.
Öldü bir.
Nice.
A split oyun. Bir tane mid vardı
Direkt yaktım.
Öldüm.
Donut'un.
Heaven var bir tane.
Enes koşarak dön. Evet erkeğim.
Cave bir tane.
Fake
Temple A main'e bakıyorum hala.
Bom.
olabilir o zaman.
Görmedim.
Red'de bekliyorum.
Enes rampaya pick yapacağım.
Yap pikini.
Yapıyorum. Yaptım. Rampa 1 saldım.
Tamam tamam.
B kay B kay.
Red öldü lurk.
Nice.
Cave.
Ben de A'ya
Flash atıyorum long üstü.
B rampa cave.
Attım pikliyorum beyler.
Go go.
Haydi molim var.
Side side.
Bir tane side.
Nice.
Default.
Side'a cross
Yakıyorum yakıyorum.
Büyücü 6 mermi Tuna.
koyacağım.
6 mermi Tuna.
Yaktım.
Long üstü solda yakın.
Gel gel. Solu gel.
Diğeri de rampa önündeydi.
Çık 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 çık.
Rampa önünde. Long son adam.
Long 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 long. Kayıyorum kanka, gelsene.
Kay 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 kay.
Hayır.
Nice, bravo, çok iyi.
Nice bravo size.
Orada bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Aferin. Çok iyi.
Bravo.
Enes senin flash'ın var. Direkt çift click at kardeşim, direkt pikleyin beraber B rampaya.
Aldım AP.
Bir Navi yapalım ya bu round.
Tamam yapalım.
Ya da ramp boost da alabilirsiniz ya. Boost falan alın, şu mid'e çıkın yani.
Navi yapalım istiyorsanız oturayım sonra A'ya.
Adam her el aynı default'u yapıyor. Yakın yakıyor. Late'de jungle yakıyor. Patlıyorlar. 3-4 eldir aynısını yapıyor.
Ne yapalım?
Navi tutar mı? Tutar.
Tutabilir. Hakan
Bence Navi yapalım.
Navi yapalım.
kendini söndürmen gerekecek ama. Late'de seni
Tamam attım işte.
Söndüreceğim söndüreceğim.
yakacak.
Bum.
Side'e dikkat.
Dikkat edin beyler abi.
A'ya bakacağım.
A util. A util'ler.
Mid var bir tane. Üstüne flash atıyorum.
Koşuyor galiba.
Attım.
Öldü bir tane.
At at at.
CT
Adam da.
Bomb.
Simon açtım.
Nice.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Çıktım. Nice. Çıktım. Fight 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 fight.
Öldür.
Last Aptos lurk
Mid lurk'e bakıyorum.
Görüm.
oyuncusu. Aptos.
Amin amin amin.
Arkana flash attım.
Tamam bakıyorum. Bak.
Nice!
Nice.
Bravo!
Nice, çok güzel.
Hadi let's go.
Bravo Tuna.
Aynısını bir daha yapacağız beyler. Aynısını bir daha yapacağız.
Tamam.
Navi. Kanun da var, çok iyi. Hadi.
Time out aldılar.
Alacaklar tabi. Alacaklar tabi. Son bayları bile.
Haydi haydi.
Bunu alırsak bitiyorlar. Fade oturuyorum.
Enes değil oyunu. Red olur.
Bıraktım red'i. Red'i bıraktım. Biri B basıyor.
Kev girdi, Kev girdi. B,
Bakacağım.
Oyun B B B.
B, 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 B.
Tuna dön. Tuna dön.
Salsana.
Enes rampayı yakacağım direkt.
Öldü.
Çıkar Tuna.
Neydi attım bir?
Mid sol.
Window, window, window.
Elbow.
Rampayı yaktım. Flash attım rampaya doğru.
Bir can, bir can solda.
KV smoke attım.
Öldü. Beyler cave'den geldi.
Sana döner, sana dönerler.
Ses ses. Öldü.
B rampaya pikleyeceğim.
Sana dönüyor Selman.
Rampa 1 Enes. Beraber 3 2 1.
Pikliyorum 3, 2.
Alt nice.
Bomba.
K çıktı.
Lurk oyuncusu.
Side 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 side.
Ses.
Ya smoke ya side.
Nice!
Oo.
Çok iyi!
Çocukları.
Bu kadar aferin size lan.
Çok iyisiniz lan.